Koskoca görünen yüreğimden küçük, küçük bu dünya. Sığdıramadı bir köşesine. Koyamadı ben ve yüreğimi. Hasret bıraktı güne, gün ışığına. Kayboldu duygularım. Gecenin sessizliğinde diktim gözlerimi. Ben, benle sensizliğimi ağlarım. Sensizliğimi ağlarım. Kalmamış, kalmamış bu dünyanın tadı tuzu. Yitirmiş denizler maviliklerini.
Bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlere yandığının resmidir.
Dalgalar sevişmiyor kayalarla. Yosunlarsa küsmüş, kumsallara vurmuş.
Aşık dedin Mecnun misali kör, ne bilsin alemde ne mevsimidir.
Bozkırlar hazana dönmüş. Gün gece gibi simsiyah.
Bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlere yandığının resmidir.
Bense diktim gözlerimi gökyüzüne. Ben benle sensizliğimi ağlarım.
Aşık dedin Mecnun misali kör, ne bilsin alemde ne mevsimidir.
Gözyaşlarımın rengi kan kırmızı. İçtiğim kızılcık şerbetimi.
Dünya bir yana, hayal bir yana, bir meşaledir pervaneyim ona.
Ben sensizlikte kan kusar ağlarım. Bozar gecenin sessizliğini hıçkırıklarım.
Dünya bir yana, hayal bir yana, bir meşaledir pervaneyim ona.
Gözyaşlarıma boğulur. Ben, ben benle sensizliğimi ağlarım.
Altında bir ömür döne dolana, ağladığım yer penceresi midir?
Ay ışığına hasret gözlerim. Gecede görünmeyen yıldızlar gibiyim.
Ağladığım yer penceresi midir?
Gecede miyim, gündüzde miyim?
Bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlere yandığının resmidir.
Yitirdim aklımı, ben bende bile değilim. Bildiğim, bildiğim yüreğimde bir Züleyha. Ben, ben de onsuzluğumu ağlarım.
Aşık dediğin Mecnun misali kör, ne bilsin alemde ne mevsimidir.
Bildiğim yüreğimde bir Züleyha. Ben, ben de onsuzluğumu ağlarım. Yitirmiş, yitirmiş denizler maviliklerini. Dalgalar sevişmiyor kayalarla. Yosunlar kumsallara vurmuş. Bozkırlarsa hazana dönmüş. Gün gece gibi simsiyah.
Bir köşeye mahzun çekilen içi, yemekten içmekten kesilen içi.
Bense diktim gözlerimi gökyüzüne. Zifiri karanlık.
Ben, ben de onsuzluğumu ağlarım.
Sensiz uykuyu haram bilen içim. Ayrılık ölümün diğer ismidir.
Onsuzluğumu ağlarım.
Bir köşeye mahzun çekilen içim, yemekten içmekten kesilen içim, sensiz uykuyu haram bilen içim. Ayrılık ölümün diğer ismidir. Dünya bir yana, hayal bir yana, bir meşaledir pervaneyim ona. Dünya bir yana, hayal bir yana.